Sihirli okul, sihirli okul, sihirli okul.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dersimiz hayat bilgisi. Konumuz ise nezaket kuralları. Nezaket kurallarını öğreneceğiz hep birlikte. Birazdan iki davranış göreceksiniz. Bakalım hangisi doğru, hangisi yanlış? Hazırsanız başlıyoruz.
Kalemi bana verir misin lütfen? Tabii ki de paylaşabiliriz. Kalemi ver hemen.
Sizce bu davranışlardan hangisi doğru? Evet, ilk videodaki davranış doğru. Çünkü bir şey isterken lütfen demek çok önemlidir. İlk videoyu seçenler aferin size. Şimdi bakalım sıradaki davranış nasılmış? Sizce bu davranışlardan doğru olan hangisi? Evet, ikinci video diyen arkadaşlarım doğru bildi. Çünkü çevremizi ve doğayı korumalıyız. Bulunduğumuz yerleri temiz tutmalı, bu işleri yapan görevli ve çalışan insanlara yardımcı olmalıyız. Hadi şimdi sıradaki davranışa geçelim.
Özür dilerim. Bir şeyin var mı?
Bu videolardan hangisi nezaket kurallarına uyuyor sizce? Evet, tabii ki de ilk video. Birinci video diyen arkadaşlarım doğru bildi. Tebrikler. Çünkü birine çarparsak ya da yanlışlıkla canını acıtacak bir şey yaparsak ondan özür dilemeliyiz. Özür dilemek çok güzel ve önemli bir davranıştır. Şimdi gelin son davranışı da birlikte inceleyelim.
Teşekkür ederim.
Sizce bu videolardan doğru olan davranış hangisi?
Evet, ikinci video diyen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çünkü kalabalık yerlerde ve sıraya girmemiz gereken durumlarda başkalarının önüne geçmemeliyiz. Nazik olmalı, sakin bir şekilde sıraya girmeli ve sıramızı beklemeliyiz. Ayrıca bize yardımcı olan, bu videoda olduğu gibi bize yemek vermekle görevli büyüklerimize teşekkür etmeliyiz. Örnek videolarımız burada bitti. Siz de ailenizle, arkadaşlarınızla ya da öğretmenlerinizle hangi durumlarda özür dilerim, teşekkür ederim, lütfen dediğinizi konuşun. Yorumlara yazarsanız örnekleri birlikte çoğaltabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sihirli okul.